Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Erdoğansız Cumhurbaşkanlığı Operasyonu. Videoya geçmeden önce normalde videolarımın sonunda konuşuyordum ama izlenimlere baktığımda iki buçuk üç dakika videoların izlendiğini görüyorum ve sonunun izlenmediğini ve sondaki sözlerimin dinlenmediğini anlayınca şimdi başta konuşuyorum. Dostlar, bizim gibi video yapan kanalların videolarını lütfen paylaşalım. YouTube etkileşimi düşürmüş durumda. Erdoğan lehine, hükümet lehine, Türkiye lehine yapılan bütün videoların etkileşimi düşürülüyor. Tek YouTube'da değil, Twitter olsun, Facebook, Instagram her yerde düşürülüyor. Ama hükümet aleyhine, özellikle Erdoğan aleyhine, Türkiye aleyhine yapılan videolarda etkileşimi yükseltiyorlar ve videoları sürekli trend. Bu yüzden aynı yola baş koymuş kardeşlerim, lütfen bizim gibi video yapan kanalların videolarını izledikten sonra önce yorum, beğeni ve mutlaka ama mutlaka birkaç kez ayrı platformlarda paylaşalım. Çok önemli çünkü kanallarımızın, videolarımızın etkileşimi durmuş durumda ve bunların iftiraları, yalanları, dolanları her tarafta trend olmuş durumda ve insanlar, bu işleri bilmeyenler, araştırmayanlar, körü körüne kapılanlar bunların yalanlarına, iftiralarına kapılarak sanki gerçekmiş gibi bir algıya kapılıyor ve bu tuzağa düşüyor. Evet dostlar, videomuza geçiyoruz. Bir dönem Erdoğansız AK Parti operasyonu yapılıyordu. Sürekli C H P trolleri her yerde bu algıyı yapıyorlardı. AK Parti'yi reisin elinden almaya çalıştılar. AK Parti en az yüzde kırk alan bir parti. AK Parti'yi dörde bölseniz yüzde on barajını aşan dört tane parti çıkıyor. Böyle bir partiden kimse vazgeçebilir mi? Vazgeçirmeye çalıştılar. İnsanların kafasını bulandırmaya çalıştılar. Hatta bir ara Erdoğan da bunun farkında oldu ve söyledi, dedi ki işte Erdoğan'a oy verin, AK Parti'ye oy vermeyin. Bu büyük bir proje demişti. Bu projeye, bu oyuna kanmayın demişti. Erdoğan ile AK Parti arasındaki bağı koparmak istediler. Doğru Yol Partisi'ni kaptıran Demirel'in, ANAP elinden çıkan Özal'ın içine düştüğü durumu bildikleri için AK Parti'yi Erdoğan'ın elinden kapma operasyonuna soyundular. Hatta AK Parti denmiş, Erdoğan'dan yanaymış gibi görünen kişiler bile bu oyunları yaptı. Çünkü onlar zaten ajandı. Erdoğan'ın yanında gibi görünür, AK Parti'nin içinde gibi, AK Parti'yi destekliyormuş gibi görünen ajanlar var. Bunlar da bu oyuna girdiler ve bu oyunun bir parçası oldular. Evet dostlar, Reis Erdoğan, Demirel ve Özal'ın düştüğü hataya düşmedi çok şükür.
on beş Temmuz'dan sonra yapılan sistem değişikliğiyle birlikte partisinin başına dönmeyi başardı. Çünkü oyunun farkındaydı. Erdoğan çok zeki, çok uyanık, çok akıllı biri. Hep vurguluyoruz. AK Parti Genel Başkanlığı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kırmızı çizgisidir. Şimdi yine bir tuzak daha kuruluyor. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adayı olmayacağı, AK Parti içinden bir Cumhurbaşkanı adayı çıkarılacağı gibi şeyler yazılıp çizilmeye başlandı. Kimler çıkardı bunu? İşte satılık FETÖ'cü gazeteciler yurt dışına kaçmış, içimizdeki muhalefeti destekleyen satılık gazeteciler, ülkenin aleyhine çalışan, doğruyu hiçbir zaman söylemeyen, sürekli taraflı konuşan gazeteciler, YouTuber'lar, Twitter'da boy gösterenler köşelerinde bu tarz yalanları, dolanları yaymaya başladılar. Dediler ki önce Erdoğan hasta, epilepsi hastası, Erdoğan e, yürüyemiyor, Erdoğan düşünemiyor, konuşamıyor, söylediğini unutuyor. Önce Sedat Peker'i çıkardılar. Sedat Peker işte Süleyman Soylu'ya, Binali Yıldırım'a bunlara saldırmaya başladı. Sonra C H P hemen Sedat Peker'e destek verdi. Ondan sonra FETÖ'cü gazeteciler başladılar. Erdoğan sonrasına hazırlanan kişiler, işte Hulusi Akar, Hakan Fidan, Süleyman Soylu, Berat Albayrak, bunlar kendi içlerinde işte savaş halindeler. Kendi içlerinde bir yarış halindeler. Artık Erdoğan çıktı. Erdoğan bunların masasında değil. Erdoğan sonrasına hazırlanıyorlar. iki bin yirmi üçte Erdoğan yok. Her yerde herkes aynı ağızdan bu şeyleri konuştular. Çünkü bunu niye söylediler? Yine önceki seçimlerde işte Erdoğan'ı destekleyin ama AK Parti'yi desteklemeyin oyununu oynayanlar şimdi de işte Cumhurbaşkanı Erdoğan e, adaylığını koymayacak. Süleyman Soylu, Binali Yıldırım, Berat Albayrak, Hakan Fidan bunlardan biri Cumhurbaşkanı adayı olacak. iki bin yirmi üçte Erdoğan yok. Böyle bir algıyı insanların kafasına koyarak insanları telaşa düşürmeye çalıştılar. Bu telaşla birlikte aynı zamanda işte yangınlardan, oradan buradan bütün olaylardan Erdoğan sorumlu tutuldu ve insanların kafasını da karıştırdıkları için iç kaos, iç savaş planı yapmaya çalıştılar. Tabii çok şükür sökmedi. Erdoğan'a en sadık adamlar, Erdoğan'ın en yakındaki adamları sanki Erdoğan'ın düşmanıymış gibi algı oluşturarak insanların gözünde Erdoğan'ı ve Erdoğan etrafındakileri itibarsızlaştırmaya çalıştılar. Hepsi de bakıyorsunuz işte terör tamamen P K K bitmek üzereyken, uyuşturucu operasyonlarına büyük darbeler vuruluyorken, Hemen ortaya çıktılar. Hemen gündemi değiştirmeye çalıştılar. Yani hükümetin doğru yaptığı, iyi yaptığı, güzel yaptığı şeyleri örtmek için böyle insanların kafasını bulandırmaya çalıştılar. Her yerde Erdoğan hasta, Erdoğan şöyle, Erdoğan böyle. Her yerden saldırıyorlar. Sosyal medyada bunların tarafından olduğu için, C I A ve Mossad tarafından yönetildiği için bunların iftiraları, yalanları, video olsun, paylaşım olsun hemen trende çıktı. Bunlara karşı bizim konuşmalarımız ne yazık ki bunların etkileşimlerimizi düşürdüğünden dolayı ve bizi destekleyen aynı yolu baş koymuş kardeşlerimizin iyi destek verememesinden, zayıf destek vermesinden, eksik kalmasından dolayı bunların yalanları, iftiraları her yerde yayılmış ve yayılıyor. Doğalgaz bulunuyor, doğalgaz açılışı yapılıyor. Bir sürü Türkiye lehine büyük başarılara imza atılıyor. Savunma sanayi zaten uçmuş durumda. Ekonomimiz pandemiye rağmen çok iyi durumda, çok şükür. Sağlık sektörümüz pandemiye rağmen dünya çırpınırken ve sözde gelişmiş ülkelerin sağlık sistemleri çökerken bizim sağlık sistemimiz dağ gibi ayakta kaldı. Ve bu başarıyı örtmek için, bu başarıları örtmek için ne yaptılar? Sürekli gündemi değiştirdiler. Sürekli bunların üstünü örtmeye çalıştılar. Sürekli ama. Araştırmayan insanlar bir şeyin neden, niçin böyle olmuş diye bakmayıp körü körüne inananlar da bunların oyunlarına, tuzaklarına çok rahat düştüler. Her ne kadar bunlar yalan, iftira kampanyalarına devam etseler de Cumhur İttifakı'nın bir Cumhurbaşkanı adayı arayışı yoktur. M H P lideri Bahçeli aylar öncesinde Cumhurbaşkanı adayımız Erdoğan diye açıklama yaptı. AK Parti'yi girdiği ilk seçimde iktidara taşıyan, şimdiye kadar girdiği bütün seçimleri açık ara farkla kazanan, kişisel oyu AK Parti'nin oyundan fazla olan, tüm kamuoyu araştırmalarında Cumhurbaşkanı adayı olarak en yüksek oyu alacağı görülen Erdoğan dururken AK Parti neden yeni bir Cumhurbaşkanı adayı arasın? Erdoğan gibi milletin sevgilisi olmuş bir lider varken AK Parti neden yeni bir Cumhurbaşkanı adayı arayışına girsin? Bu da Erdoğan'a yönelik yeni bir operasyon. Erdoğan'ı tasfiye etme operasyonu. Hedef Erdoğansız bir Cumhurbaşkanlığı ama ellerinden gelse Erdoğansız bir Türkiye hayal ediyorlar. Peki ne olacak? Bu millet Erdoğan'ı desteklediği sürece planları boşa çıkacak Allah'ın izniyle. Erdoğan Allahu Teala'nın izniyle iki bin yirmi üç seçimlerinde Cumhurbaşkanı adayı olacak. Dün de söyledim. Farkındaysanız çok cesur davranıyor muhalefet. Öyle laflar söylüyor. O kadar cesur davranıyorlar ki. Yani Amerika'da Biden seçildikten sonra bunların cesareti tavan yaptı. Biliyorsunuz bizim muhalefet Amerika ve İsrail'in kucağından hiçbir zaman kalkmadı. Kalkmayacaktır. Kendileri o kucağı beğendiği için Türkiye'yi de Erdoğan'ı Türkiye'nin başından alarak Türkiye'yi onların kucağına oturtmaya çalışıyorlar. Dostlar, yine farkındaysanız birçok operasyon yaptılar.
Bir sürü algı yaptılar. Hepsinden Allah'a şükür Erdoğan alnının akıyla çıktı. Yine Erdoğan'ı şu an mesela bir kamuoyu yapısın. Türkiye'de ve dünyada Müslümanlar arasında en güvenilir lider Erdoğan. Yani bunu herkes kabul ediyor zaten. Erdoğan'ın güvenilirliği, Erdoğan'a olan inanç sadece Türkiye değil bütün dünyada var. Bunun da farkında oldukları için Erdoğan'a itibar, itibarsızlaştırma suikastı yapıyorlar. Bunları amacı Erdoğan'ı tasfiye etme operasyonu. Bunların etki ajanları var biliyorsunuz, sanatçılar, sözde sanatçılar. Zaten bizim ülkede ve dünyada meşhur olabilmek için mutlaka ama mutlaka Yahudilere hizmet etmek zorundasınız. Şarkıcı olsun, film yıldızı olsun, tiyatrocu olsun, ne olursan ol bunlara hizmet etmezsen seni çıkarmazlar. Hemen ne yapıyorlar bir bakıyorsunuz biri destek veriyor, biri bir laf söylüyor, öyle bir laf söylüyor ki bir anda ya bu da bunlardan mıydı, ya bu da böyle miydi, acaba doğru mu söylüyor? Yani bunların bekleyip bekleyip konuşma stratejisindeki tuzak şu. Hani insanlar bunları iyi sanıyor, iyi birer sanatçı sanıyor. Bir de kitleleri var. Hiç konuşmuyor, konuşmuyor. Bir anda, öyle bir anda bir konuşuyor ve insanlar diyor ki bu şimdiye kadar böyle konuşmamıştı. Şimdi konuşuyorsa demek ki böyle bir şey var. Yani o kadar saldırıyorlar, öyle oyunlar, öyle tuzaklar kuruyorlar ki aklımız, hayalimiz şaşıyor. Ama işte Allah koruyor. Allah Erdoğan'ı ve Müslümanları, inananları koruyor ve tuzakları oynayanların aleyhinde bozuyor. Yine bozacak. Şimdi bize düşen video izledikten sonra bu tarz video yapan bütün kanalların videolarını paylaşıp etkileşimleri arttırmak. Bunların iftira kampanyaları trend oluyor. Onların etkileşimini aşağı çekip bizim videoların etkileşimini arttırmak için hepinizin desteğine ihtiyacımız var. Allah'a